Hiranur, ne yapıyorsun?
Efendim. Slime oynuyorum.
Slime oynuyorsun. Hiranur sen oyna o zaman, ben gidiyorum yukarıya, tamam mı?
Tamam.
Odanı toparlayıp geleceğim.
Tamam.
Hadi gittim.
Bye.
Bu evde kimler var acaba? Gidin de bir bakayım. Oynaya oynaya gidiyorum. Ha ha ha.
Kim o? Kim geldi? Slime'la gideyim.
Zeynep, ne yapıyorsun?
Ha? Oturuyor.
Çok güzel oturuyorsun. Öyle senin kafan ağrımıyor mu çocuğum?
Yatıyorum. Yo. Ama sonradan ağrıyor olabilir.
Ha. Sonra da boynum, boğazım, kolum. Başlıyorsun.
Hı.
Aa, merhaba. Senin adın ne tatlı kız?
Ay sen de kimsin ayol? Neyse çok tatlıymışsın. Kediye benziyorsun. Gel. Gel gel. Gelebilirsin yani gel. Gel.
Tabii ki gelirim. Geliyorum.
Sen de kimsin be? Bana bir şey yapmazsın değil mi? Ben kediyim ya. Lütfen bana bir şey yapma, tamam mı? Belki ben sana yapabilirim ama.
Merak etme, yapmam.
Ben seni tanıdım. Sen Angela değil misin? Kendini tanısana be.
Evet, ben Angela'yım. Beni iyi tanıdın. Ama biraz sonra çok eğleneceğiz. Bu köpek ve seninle olur mu? Sen de benim gibi kedi olmak ister misin? Lütfen kedi olursan çok güzel oynayacağız.
Ne? Kedi olmak mı? Yani nasıl olacağım ki? Yok yok istemiyorum. Yok yok. Yok. Hayır.
Ay bu bana bir şeyler yapacak. Kötü kötü bana bakıyor. Lütfen bana bir şey yapma. Ben bir şey istemiyorum. Olmak istemiyorum. Lütfen bana bir şey yapma ya. Hayır.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şurada torbada ojeler var. 2 gündür onlar torbanın içinde duruyorlar.
Niye?
Kimse toplamıyor.
Benim odam mı? Bana ne?
Senin odan değilse niye burada yatıyorsun?
Biraz burada yatmak istedim.
Gel hadi şunları kaldıralım ya. Bu ne karman çurman. Şu bay bardaklarını getirmiş buraya. Zaten odası çok boşmuş gibi. Bravo. Ha, çığlık atıyor. Ne oldu ya?
Niye? Gel gidip bakalım.
Kız koş, ne oldu? Hiranur, niye çığlık attı?
Biraz.
Ne oldu?
Ne oldu?
Koki, ne oldu? Koki ne oldu? Zeynep?
Anne bu ne?
Hiranur? Kız sen kedi mi oldun? Ne oldun? Ha! Zeynep? Kız nasıl kedi oldun?
Şaka yapıyor herhalde.
Hiranur ne oldu? Koki ne oldu? Ya ben az önce burada seni bıraktım gittim.
Niye böyle yapıyor?
Ay Zeynep, az önce bir kapı sesi gelmişti. Ben abi falan geldi sanmıştım.
Ben onu da duymadım.
Hiranur, ama başka biri gelmiş belli.
Ay bana kızıyor. Ay.
Koki de bir şeyler yap diyor. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama anlamıyorum.
Bana ne bileyim ben ne anlatıyorum.
Ha, Koki ne anlatıyorsun bak.
Bizi bir yere götürecek herhalde Zeynep.
Bugün mi?
Evet.
Nereye götüreceksin oğlum?
Hiranur'a ne olduğunu bulmamız için. Al şunu, al kucağına al, bak al diye hopluyor. Hah. Cookie nereye götüreceksin bizi? Ay Hiranur. <gasps> Ay düştü.
Bence yaptı.
Hiranur ne oldu? Ay şu örtüyü niye toplamıyorsunuz şuradan? Hiranur. Hiranur. Sen nasıl kedi oldun ya?
Hiranur.
Hiranur. Ay çok da tatlı bir kedi olmuş ama bu anlamadım yani.
Aa, bana bakıyor.
Kızım. <gasps> Hoverboard'a binecek. Kedi olarak binebilecek misin? Ha? Ya Hiranur. Zeynep bu ne yapıyor? Böyle hoverboard'a mı binecek?
Ne bileyim.
Düşer müşersin.
Vallahi düşebilir ha.
Kız kedi. Ha! Çok da güzel biniyor ama.
Bence bu Hiranur.
Evet Hiranur.
Ha, az önce başka bir gel dedin ya.
Tamam Hiranur işte biri çağırdı biri geldi ama kimin geldiğini görmedik işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, ben
Hiranur'u kediye dönüştürmüş. Kedi olan karton ket mi geldi yoksa?
karton Hiranur kedi mi yaptı?
Yoksa Tom ve Angela falan mı geldi?
Vay.
Angela da olabilir.
Olabilir.
Yürü yürü.
Kafayı yedim.
Gel gidip bulalım. Hiranur'u kim neye çevirdi?
Ne bileyim ya.
Nerede olabilir ya? Şu Enes odasına falan bakalım mı? Yürü koş.
Nay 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 nay. Kendime çok güzel arkadaş yaptım. Ne var bunda yani? Arkadaş olduk biz.
Ay Angela gelmiş.
Evet.
Oynayıp duruyor ya.
Ay ayağıma geldi Hiranur.
Hiranur. Bir yanda Angela, bir yanda Hiranur. Ne yapacağız? Bak köpek bizi doğru yere getirmiş Zeynep.
Ay. Evet.
Angela evine gider misin? Bir rahat dur ya.
Evet, Hiranur'u kendi haline çevir. Ne yapıyorsun be?
Evet. Ay Zeynep bu neye dönüştü?
Ne oldu?
Kız bu dinozora dönüştü. Bu yok kız dinozor değil. Bu ne kız? Kız bu ne giymiş?
Ne bileyim ne giymiş.
Anlayamadım.
Nesin sen? Yeşil canavar bir şey oldu anne.
Dinozor olmuş bu.
Anne.
Koki sen dinozora mı dönüştün?
Gözükmüyor.
Aşko. Ay ay. <laughs> Ay yiyeceğim ya, yalıyor bir de.
Ay.
Ay tipini sen ne giydin ne giydin ne giydin ha? Kız Hello Kitty. <gasps> Nerelere çıkıyor bak ya. Kedi işte, kediler böyle oluyor.
Ay tipe bak.
Ya bu Angela nereden geldi evimize ya?
Angela git ya.
Bir bakıp bir bakıp geliyorum şu Angela'ya.
Bir bak.
Niye hale getirdi? Ay Hiranur. Hiranur cookie'yi ver Hiranur'a.
Ay hemen de yanıyor.
Bunu da dönüştürdü ne hal. Şuna bak Allah'ım.
Ay popoya bak.
Totosu da açıkta kalmış. Bari düzgün bir kostüm giydirselerdi. Değil mi?
O kuyruğunu ısınmaya çalışıyor.
Cookie sen dinozor mu oldun çocuğum?
Tipe bak ya.
Ay, gidiyorum Angela'yı evden kovmaya.
Aa, ne yaptı ya bu?
Bu ne oldu ya?
Ay bunu niye çevirdi? Bak bak hiç durmuyor Zeynep, bir şeyler oluyor.
Kapı çaldı.
Kapımı çaldı.
Evet.
Bizim kapımı çaldı.
Evet.
Bak bakayım.
Lan.
Lan.
Cookie'ye ne oldu?
Dinozor oldu.
Dinozor mu oldun?
Evet.
Oğlum.
Cookie. Cookie.
Altı.
Hello Kitty dinozora çevirdi.
Oğlum dinozor olmuş. Oğlum dinozor olmuş.
Enes ya sen neredesin sabahtan beri?
Ders çalışıyordum.
Neyse geç içeriye geç. Şu neydi kız, Angela'yı evden kovmamız lazım. Herkese bir şeyler yapıyor.
Angela mı?
Hiranur'u düzeltmemiz lazım. Hiranur da kendini kedi sanıyor.
Kedi mi sanıyor?
Evet.
Evet.
Bizi ne yapacak acaba Angela?
Bir şey yapmasın işte, gitmesi lazım.
Bilmiyorum. Bir şey yapmadan kovmamız lazım. Senin odanda oynuyordu.
Ben goril. Ben goril olmak istiyorum.
Goril mi?
Gorilsin zaten.
Ay kediye bak kediye.
<laughs>
Yürü koş koş. Hiranur kedi miyavlıyor. Bakayım.
Tipe bak.
Bak bak ellerini de yalıyor, gördün mü?
Çıktığı yere bak bir de kedi gibi.
Kediler de böyle oluyor işte, hiçbir yerde durmuyorlar. Her tarafa çıkıyorlar. Aha iniyor. Miyav. Hav, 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 hav. <laughs> Miyavdan hava geçiyorum.
Anne seni de mi değiştiriyoruz Angela?
<laughs> Şşş, Angela senin odandaydı. Bilmiyorum ne yaptı odana.
Benim odamda mı?
Evet. Senin odana bir şeyler yapıp sana da bir şey yapabilir ha.
Beni goril yapacaksa olur.
Git yapsın o zaman.
Buraları sökecek, ben sana söyleyeyim.
Ha, koltuğu yırtacak zaten. Koltuk eskidi, değişmesi lazım da.
Ay elim.
Biraz daha gitsin yani.
Aa, hayır.
Değil mi Zeynep?
Evet.
Dur biraz daha eskisin de öyle yırt canım. Değil mi Enes?
Bu dinozor Cookie çıldırdı.
Cookie. Ay çıldırdı.
Sinirlendi.
Durmuyor. Ver onu gitsin. Gitsin ona.
Sinirlendi.
Hiranur'la oynasın.
Giderse
Hiranur değiştirdi onu, biliyor musun?
Hiranur'a saldıracak kedi köpek olacaklar.
<laughs> Vallahi mı?
Evet.
<laughs>
Espriye bak.
Bırakırsam saldıracak gerçekten.
Bırak bakayım ne yapacaklar.
Saldırır bana.
Koy bakayım Enes ne yapacak? Oraya niye koydun? <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Hiç gözükmüyor.
Önünü göremiyor ki.
Şapkasını aç şunu. Ha gitti. Kedinin peşine. Ha yok gitmiyor. Evimizde bir adet dinozor ve bir adet kedi var. Kedi saldırıyor Enes. Cookie üstünün peşinde.
Ne yapıyor? Üstüyle perişan oldu. <laughs>
Ben bir Angela'ya bakıp geliyorum. Onu evden kovacağım. Bir kovamadım ya. Hayır sen gelme, ben bir kovup geliyorum, gelme.
Uhu, Enes buraya gel. Seninle güzel bir oyun oynayacağız. Gel gel gel. Sen neye dönüşmek istiyordun söyle bakayım, ben seni dönüştürüvereyim. Gel buraya.
Ya bıraksa... Lan Angela bana sesleniyor.
Bence sen git yürü.
İnşallah bana bir şeyler yapmaz ya.
Ay bu kedi de orada.
Ya of. Ne yapacağım lan? Gidiyorum.
Git git Yeto git.
Yazık şu hayvan da perişan oldu.
Oy oğlum.
Angela! Angela!
Enes.
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Neye dönüşmek istiyordun?
Bir şeye dönüşmek zorunda mıyım?
Sen istedin.
Hayır, zorunda mıyım yani şu an?
Valla ben şimdi seni bir zorunda yaparım. İstersen kaç, istersen yapayım. Geliyorum üstüne.
Kaçın.
Kaçma.
Lan Zeynep.
Ne?
Angela geliyor.
Angela.
Ay bunlar nereye gidiyorlar? Enes sana git Angela ile o şey mi yap dedim ya. Ortalığı karıştırma dedim ben sana.
Ne yapıyor? Geliyor, beni dönüştürecek.
Kaç o zaman oturdun oraya. Ay kedi de mi yavlıyor? Buna da bir şey bulamadık.
Evet, bana bağırıyor.
Enes seni burada neye dönüştürürsün dönüştürsün. Ben gidiyorum Hiranur'a bakmaya.
Ben yokum.
Koş. Ne oldu? Aa, sen oraya nasıl çıktın? Kedi, ay kediler çıkardı doğruydu. Aa, bak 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 kediş. Koki. Abla geliyor Koki. Koki. Bir dinozor. Bir ne bu? Hello Kitty kedi. Aa, gidiyor yerine gidiyor. Angela'nın yanına gidiyor. Kediyle köpek kavga ediyor Enes. Enes. Zeynep. Ay gidin içeriye gidin bari, ortada kaldınız. Yürü koş koş koş. <gasps> Kokis. Kokis. Isırırım seni Kokis. Ya bir şey yapın sana ya. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Acaba bu kediler ne yer? Aa bizde kedi maması vardı.
Ay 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 kedi sümük, imdat.
Enes. Kedi maması versek düzelir mi?
Ay imdat.
Kediye mi?
Evet.
İmdat. Kedi de köpek de bana geliyor.
Bence düzelmez.
Yalayacak Zeynep ikisi de. <laughs> Ay!
Ha.
Aa, ikisi iki yandan saldırıyor. Kalk bir yardım et.
Bana ne?
Aa, ne oluyor? <laughs> Kedi gel bir azma sana ya, gel buraya. Hayır onları kırarsan. <gasps> Enes. Ay kıracak şimdi Enes.
Ya dur. Ne yapıyorsun kedi?
Kediyi çağır. Kedi buraya gel.
Ya,
Ya onları ben çok seviyorum ya. Enes alsana şu kediyi.
ya dur sana kedi.
Ay.
Dur sana.
Bak bak şu balonu patlat.
Dur sana.
Al, çok kalabalık yaptı orada. Bıktım.
Çizmeliyor beni.
<gasps> Çiz yırtıyor.
Çiziyor işte.
<gasps> Şş. Ay gel gel. Gel kedi gel, sana mama vereceğim. Gel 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 gel. Mama acıktın sen, gel. <laughs>
İmdat.
<laughs>
Hemen hemen koş saldırıya. Köpek olduğunu belli ediyor. Ben sana mama getiriyorum. Sen git otur, getiriyorum, tamam mı? Heh, heh, git köpekle oyna, yürü. Getiriyorum. Koki. Sen de mi yiyeceksin mama? Bu da yiyecekmiş. Yürü yürü. Koş içeriye içeriye. Ha kediye vereceğim önce, yürü. Kedi. Mama getirdim sana. Senden önce köpek yiyebilir ha, ona göre al ye. Nasıl yiyor? Zeynep.
Ne?
Kedi mamasını yiyor.
Vallahi şoktayım diyecek de hiçbir şey bulamıyorum.
Biraz daha dökeyim mi Zeynep? Yiyor baksana.
Anne bence yeter yani.
Enes. Ne telefonlara bakıyorsunuz? Kedi maması verdim, nasıl yiyor?
Kedi çünkü.
Kedi zaten.
Ya kediş.
Sen kedi değilsin ki Hiranur'sun, düzelmen lazım.
Ya kedi. Bana bir tane köpek yetiyor. Yani yeto. Gerçekten yeto.
Al al paketi al, yersin sonra. Ha, Cookie yiyecek kedi mamasını. Sen mi yiyeceksin oğlum? Al sen ye sen. Al, al oğlum al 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 al. Şş, çıldıracağım, bir şey bulun diyorum. Kimse oralı olmuyor ya.
Bence üçünü de atalım. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Angela'yı da atalım gitsinler.
Angela'yı kovalarsak bu evden bence düzelebilir. Nereye gitti o?
Düzelirler mi? Bilmiyorum ki. Ya abi.
En son seni kovalamıyor muydu? Nereye gitti?
Git kov şunu.
Beni çevirecekti bir şey ama.
Ha?
Dönüştürecekti ama gelmedi.
Tırstım acaba senden.
Bilmiyorum ki ya. Ya iyice burayı hayvanat bahçesi yapmak istedim galiba.
Sen ondan. Enes kalk, Angela'yı bul evden kov hadi.
Zaten iki tane köpek bir tane kedi var.
<laughs> İki tane köpek bir tane kedi var diyor. Kendini katmıyor herhalde.
Kendisini kattı bence.
Kattın mı?
Hayır.
<laughs> Ha şimdi seni dönüştürürse görürsün.
Ya ey!
Ya hadi ya, yoruldum hadi ya.
Ne ya?
Kalk şu Hiranur'u düzelt.
Yanur güzel.
<gasps> Aa! Ben şok. Kedi kediliğini yaptı. <coughs> Cookie düzeldi.
Aa, Cookie düzeldi.
Zeynep.
Evet.
Sıra Hiranur'da. Belki biraz sonra o da düzelir. He?
Yesin belki doğarsa düzelir.
Güzel artık.
Şimdilik gidiyorum. Gene geleceğim. O zaman size daha çok şeyler yapacağım. Ah, bir sinir ettiniz. Geri geleceğim.
Enes.
Ha.
<gasps> Düzeldi.
Ne dedim az önce?
Aa düzel.
Kedi maması yedin.
Ben çıkartmaya gidiyorum.
<gasps> Kusmaya gitti. Ay o da peşinden gitti.
Anam hırladı bir de.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.